Ya takacı şimdi kurşunu neremizden sokacağını hesaplıyordur. Biz gelmiş burada abdest alıyoruz pilot.
Fena mı lan? Ölürsek öbür tarafa abdestli gideriz işte. Al sen abdestini al hadi.
Ya nasıl alınıyor biliyor musun sen?
Oğlum işte elimizi kolumuzu yüzümüzü falan yıkayacağız.
Ya olur mu öyle pilot?
Neden olmasın Vedat?
Ya onun da bir kuralı var, kaidesi var. Kulakları da şey yapacağız.
Kulak ne alaka lan?
Ya onlara da bir şey yapıyorduk sanki. Ya nes edeceğiz nes. Kulaklara nes edeceğiz.
Oğlum nesne lan? Nasıl ediliyor?
Ya üç parmakla mıydı? İki parmak mıydı ya? Ya biz önce ayaklardan başlayalım.
Olur mu lan öyle şey? Ulan biz de Müslümanız diye geçiniyoruz. Daha abdest almayı bilmiyoruz Vedat.
Ya pilot, gidelim şuradan bir tane hocayı kaldıralım götürelim Ankara.
Hı.
Ne var ne yoksa öğretsin bize işte ya.
Kaldır Vedat. Kaldır. Zaten bizim yeterince günahımız yok. Sen de bizi iyice günaha sok.
Şşş. Ne yapıyorsun pilot ya? Küfür yeri mi burası?
Tövbe estağfurullah. Oğlum sen de adamı dinden imandan çıkarıyorsun Vedat.
Ya namaz da geçmiştir zaten. Bak güneş de döndü. Bir sonrakini kılarız. Günde beş vakit değil mi bu?
Dur lan dur. Sen de kaçacak yer arıyorsun. Belki akşama çıkamayacağız oğlum. En azından alnın bir secdeye değsin. Bir daha verdi. Az bir gelsene buraya. Heh.
Oo pilot abi, Allah kabul etsin.
Eyvallah, amin. Sen bu abdest almayı biliyor musun lan?
Biliyorum. Şurada yedi yaşında Niyazi var, o da biliyor. Onun beş yaşında kardeşi var, o da biliyor.
Ulan bu mahallede bir tek biz mi abdest almayı bilmiyoruz? Ha. Göster bakalım nasıl abdest alıyorsun. Bakayım doğru yapıyor musun?
Önce ellerimizi yıkıyoruz. Ondan sonra ağzımıza üç defa su. Sonra burnumuza üç defa su veriyoruz. Sonra yüzümüzü üç defa yıkıyoruz.
Sonra sağ kolumuzu dirseğe kadar yıkıyoruz. Üç defa. Sonra sol kolumuzu üç defa dirseğe kadar yıkıyoruz. Sonra başımıza, kulaklarımıza, sonra boynumuza mesh ediyoruz.
Mes derken? Bir daha göster bakayım şunu. Nasıl yapıyorsun? Bakayım yapabiliyor musun?
Böyle.
Bu mudur yani?
Ne bu mudur? Mes mi?
Ha.
Evet budur. Sonra da ayaklarımızı yıkıyoruz. Önce sağ ayak. Sonra sol ayağımızı. Bu kadar. Doğru alabildin mi abdesti pilot abi?
Aferin lan Hüdaverdi. Abdest sınavını geçtim benden.
Yalnız bu nesederken böyle elinin tersiyle değil de içiyle yapsan daha bir sevap olur gibi geliyor bana.
Yürü Vedat. Yürü.
Ya pilot.
Hı.
Ya bu abdest işini bir şekilde hallettik de namazı nasıl kılacağız kardeşim?
Aynı şekilde oğlum. Aynı formülle. Sen git Hüdaverdi'ye yapış. Ben de işin ehli birini bulup onun yanına geçeyim.
Varlığa sebep sıdk ile anın rızasın kıl talep. Ey azizler, işte başlar söze, bir vasiyet kılarız illa size.
Vedat.
Ol vasiyet kimdir hem her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüte.
Biz de Erniko için mevlüt okutalım.
Hak Teala rahmet eyle ya ana, kim beni ol bir dua ile ana.
Pilot, bu ibadet bana bir ay yeter.
Ha.
Ben geçiyorum.
İyi iyi. Tamam sen git. Bu takacı ile ilgili bir şey olursa haber et.
Sen merak etme, ben şey yaparım, ben söylerim. Tamam, kendine dikkat et. Tamam, görüşürüz. Allah kabul etsin.
Sabah eczaneye baktım da sen yoktun. Yani e, siz yoktunuz.
Biraz işlerim vardı. Sen arasaydın söylerdim.
Ben hani buralarda olunca hani yüzle görüşsek yani daha iyi olur diye.
Görüştük işte. Hadi görüşürüz.
Allah kabul etsin derler. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin efendim.
Amin. Buyur. Gidelim.